AK Parti Afşin İlçe Teşkilatı Ramazan Bayramı dolayısıyla bayramlaşma programı düzenledi. Parti binasında düzenlenen bayramlaşma programına AK Parti Yerel Yönetimlerden Sorumlu Başkan Yardımcısı Avukat Doktor Veli Böke, AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Adayı Koray Kıraç, Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven, AK Parti Afşin İlçe Başkanı Burhan Karabulut, ilçe teşkilatı, partililer ile mahalle muhtarları katıldı. İlk olarak konuşma yapan AK Parti Afşin İlçe Başkanı Burhan Karabulut, Ramazan Bayramı birlik ve beraberliğin tüm Türkiye'de olduğu gibi Afşin'de de yaşandığını söyledi.
Bizler de sahada çalışıyoruz yoğun bir şekilde. Sayın Vekilimle, belediye başkanımla, belediye başkanımla, parti başkanımla, kadın kollarla, gençlik kollarla yoğun bir şekilde çalışmamıza devam ediyoruz. Az bir süreç kaldı, 23 gün kaldı. Bu süreçten hepinizden destek bekliyorum. Gece gündüz durmadan çalışmamız lazım. Çünkü 23 gün sonra 14 Mayıs'ta seçime gitmek için bekliyoruz. Çünkü 15 Mayıs'ta 15 Temmuz gibi kalkmamamız lazım. Çünkü 15 Temmuz'da iyi bir uyanmamız lazım. Cumhurbaşkanımızı bir daha kazandırmamız lazım.
Afşin Belediye Başkanı Mehmet Fatih Güven de partililer ve mahalle muhtarların bayramını kutladı.
AK Parti'ye her aşamada hizmet etmiş, gönül vermiş değerli teşkilat üyelerim, değerli muhtarlarım. Hepiniz bayram mübarek olsun. Parti bayramlaşması var. Biz zaten 70 gündür hep bir aradayız. Birlikte görüşüyoruz, sorunlarımıza, dertlerimize çare bulmaya çalışıyoruz. Ama bugün de bayram sevinciyle Cumhurbaşkanımıza gönül veren insanlar burada toplandı. Bunun da bu coşkunun, bu kalabalığın gururunu yaşıyoruz. 2014'ten beri 10. seçimimiz oluyor herhalde bu. Bu coşku elhamdülillah hiç eksik olmadı. Bizim gibi düşünen insanların en fazla coşkulu olmak zorunda oldukları bir seçim.
AK Parti Yerel Yönetimlerden Sorumlu Başkan Yardımcısı Avukat Doktor Veli Böke 14 Mayıs seçimlerine değindi.
Nice bayramlara eriştirsin. Huzurla, mutlulukla, sıhhat afiyetle. Bir seçim ortamındayız. Bir seçim atmosferi içerisindeyiz. Ve bayramdayız. Bayram nedir? Bayram, yaptığımız ibadetlerin, tuttuğumuz oruçların ve kulluğumuzun karşılığı olarak Cenab-ı Hakk'ın bir ikramıdır, hediyesidir. Gönlümüz surur olsun diye, rahatlayalım diye bize verdiği bir berekettir. Biz şuna inanıyoruz. İnşallah bu seçim ortamında Yaklaşık biz gerçekten 14 Mayıs'a 2-3 yıldır hazırlanıyoruz.
Programda konuşan AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Adayı Koray Kıraç, 14 Mayıs seçimlerinin ülkenin geleceği açısından büyük önem taşıdığını kaydetti.
Süregelen bu deprem sürecinde ciddi manada çalışmalarda bulunduk. Allah'a hamdolsun ki birliğimizi, beraberliğimizi koruduk. Bundan sonra da korumaya devam edeceğimize inanıyorum ben. Şu son 10 günden beri meydanlardayız. Köy köy, kasaba kasaba geziyoruz. Biz Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle, Çerkeziyle hep birlikte Türkiye'yiz zaten. Bizim böyle bir ayrı gayrımız yok ki. Bugünden itibaren de 25 günlük süreçte tek tek kapılarını çalacağız. Allah'ın izniyle ben şuna inanıyorum. Ben siyasetin içerisindeyim. Ben görüyorum. Allah'ın izniyle seçim günü Afşin'den 40 bin oyu devireceğiz.